Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim. Alıştın mı?
Alıştım. Güzel gidiyor.
Evet ama ben sana <laughs> alışamıyorum bir türlü.
<laughs> Alıştıracağım, merak etmeyin.
Yani şöyle, iki gün üst üste okey. Çok farklı geldin, çok iddialı geldin. Gerçekten güzel kombinlerle de geldin. Fakat bugün seni hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Ve yani eğer bu şekilde devam edeceksen ve yani yorumum da hep bu yönde olacak. Neden diyeceksin? Evet, biraz alışıldı, yani alışılmışın dışında bir tarzın var.
Hı hı.
Sana da yakışıyor. Fakat biraz daha hani günlük hayatta da uyum sağlamanı istiyorum. Yani biraz daha farklı bir Ceren görmek de isterim açıkçası.
Daha sade mi?
Yani daha sade değil ama daha farklı kombinlerle de görmek isterim seni.
Hı hı.
Çok üst üste çok farklı geldi bana. Bilemiyorum yani seni beğenemedim. Üzerindeki body'yi beğenmedim, pantolonunu beğenmedim, ayakkabı.
Bu etek normalde ben böyle body olarak kullanmak.
Evet ama ben yani genel olarak görüntü olarak beğenmedim. Ayakkabını da beğenmedim, çantanı da beğenmedim. Takılı yani genel olarak hiç beğenmedim Ceren'cim. Çok üzgünüm. Bu sana vereceğim umarım ilk ve son en düşük puan olur.
Çıt pıt.